Garip Konsol'dan herkese merhaba. Benim adım Ezgamer. Bugün sizlerle duyuru videosu çekiyoruz. Ee, bilmediğiniz gibi Perşembe günü saat altıda canlı yayınımız var. Ee, son bir gün kalı adlı canlı yayınımız. Ee, bunu duyurmak istedim. Perşembe günü saat altıda canlı yayınımız var. Bir de e, otuz video olduk herhalde. Bununla birlikte otuz mu olacak onu bilemeyeceğim. Ee, gerçekten teşekkür ederiz. Ee, on abone ve en son baktığımda on aboneydik. Herhalde bir çekmiş olabilir birisi, bilmiyorum. Ee, gerçekten otuz video büyük bir başarı. Son oyuncuları da geçtik diyebilirim. Yani son oyuncular dediğim gibi saçma oldu, saçma ya. Gerçekten saçma. Ee, sil baştan gerekiyordu. Sil baştan da yaptık. Daha iyi olduk. Ee, bence elli aboneye daha çok var. Yani elli abone olmak, yani elli abone olunca biz yetmiş video falan oluruz gerçekten de. Çünkü e, bizi hiç kimse sevmiyor ya. Yani se- tamam, bunu alakasız olarak söylemiş olabilirim ama e, hani hiç alakası yok, tamam, söylediğim cümle. Ama yani hiç kimse sonuna kadar izlemiyor. Hiç kimse e, abone olmuyor. Abone olan da e, abone olanlara da teşekkür ediyorum. Bize çocuk demeyin. Bize çocuk demeyin. Asıl siz çocuksunuz. Bu yorumu yorumuna, yani bu videonun altına yazıyorsunuz. Velete bak. Asıl siz veletsiniz. Asıl siz veletsiniz. Bize diyecek diyeceğinize kendinize deyin. Kendinize kendinize deyin, kendinize. Asıl bizi kötüleyen sizsiniz. Sizsiniz. Biz sizi eğlendirmeye çalışıyoruz. Dalga geçtirtmeye değil. Biz kötü insan da değiliz. Ee, manyak insan da değiliz. Ama kötü insan ve manyak insan sizsiniz. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten hiç kimse bunu anlamıyor. Ee, anlasa zaten ne mutlu Türk'üm diyene yani. Neyse. Ee, teşekkür ederiz yine. Moralim bozuldu. Ee, Perşembe günü saat altıda canlı yayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve konsollayın.